Tutuklananlara bakıyorsun. Mesela ülke güvenliğini neyle tehdit ettiler? Mesela billboardlara asacakları billboard şeylerle mi, afişlerle mi ülke güvenliği tehdit ediliyordu? Reklam panolarıyla mı ülke güvenliği tehdit ediliyordu? Mesela reklam panoları tank mı olacaktı? Şeylerde, e, billboardlarda miğfer mi olacaktı? Raketlerde şey mi olacaktı? Kalkan mı? Ne olacaktı abi? E, soruşturmaya bakıyorsun, soruşturmanın konuyla alakası yok. Şey tarafı desen, P K K bağlantısı falan filan desen, ulan P K K'yı af getirdiniz. Adamlar ülkeyi bölmeye hazırlanıyor, Birleşmiş Milletler'e başvurdular. Konuşuruz onda. E, P K K tarafını siz affettiniz yani. Şimdi Ahmet Özer'i nasıl tutacaksın içeride Esenyurt Belediye Başkanı'nda? Öcalan'ı serbest bırakırken, P K K'ları af getirirken onu nasıl tutacaksın içeride? E, o, o tarafta bir şey yoksa ne, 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 nereden ülke güvenliği? İstanbul Belediyesi şey mi kuruyordu? Tank, tank taburu mu kuruyordu? Top taburu mu kuruyordu? S dört yüz mü aldı şeyden? E, Rusya'dan veya F otuz beşleri Amerika size vermedi, onlara mı verdi? Ne? Zırva bir iş yani. Ama ne olacak ki abi? Bir kitle var. O kitleye yönelik böyle bir, bir şey yani. Zaten bunları sen ben inanalım. Aklı başında insanlar, Türkiye'de gündemi takip eden insanlar, neyin ne olduğunu bilen insanlar inansın diye yapmıyorlar ki.